Oğlum sesim şey gibi, robot gibi çıkmış ya.
Kaan videoyu başlattı. Neyse. Merhaba arkadaşlar, ben Sencer.
Ben de Kaan.
Bugün sizlerle Strike Force Heroes oyununu oynayacağım. Yani daha doğrusu tanıtacağım.
Sen siteden oynayacaksın herhalde, değil mi?
Aha, siteden indirme yoktu. İndirmesini aradım, bulamadım.
Sizle birlikte Able Archer çekmeyi çalışacağız. Değil mi Sencer, olabilir.
Ha, bence de ya.
Able Archer.
Hadi bir kişi daha öldüreyim, korktum. Rex benim takımdan arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer e, bu videoyu izliyorsanız e, <laughs> benim Minecraft videomda Allah'ınızı severseniz bir bakın yani. Çünkü robot gibi ses çıkmış. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Kaan o zaman koyma. <laughs> Oha, bunlar ne yapıyor? Fantazi yaşıyorlar beyzbol sopasıyla.
Devamı olmaz ama sesleri düzelteceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar Sniper'da iki tane kılıç, ha, bir sürü kılıç seçeneği var. Mesela A, I, V, N moda çıkmış. <laughs> Neyse şey, bir tane katana var. En güçlüsü katana. Adamları tekte alıyor ve bu şerefsiz nerede doğuyor?
S dört Lig'deki gibi mi? Sence S dört Lig mi yüklesem ben acaba?
Ha?
Sende duruyorsa tabii.
Bende duruyor.
He, bugün S dört Lig yüklerim baskete gittiğimde.
Şimdi. Evet, Kaan baskete gidiyor. Kıskanın.
Ya.
<laughs> Şaka şaka.
Çok sıkıcı ya. Deliriyorum.
Ben de gideceğim ne yazık ki. Bizim okulun basketi.
Sen de mi baskete gidiyorsun?
Hı, gideceğim. Yani.
Kaçta? Kaçta olacak?
Ya daha belli değil. Daha formları dağıtmadılar. O yüzden ben de bilmiyorum. Oo.
Minecraft, e, Minecraft'ta şey sandık nasıl yapılıyordu?
Şey, ortayı boş bırakıyorsun, her tarafını dolduruyorsun.
Wooden plank'ler mi?
Haha.
Evet.
Cobblestone plankler. <laughs>
Dün de Herobrine oynadım, tamam mı?
Herobrine mod.
Yok ben olmadım da canavar çıktı zaten Herobrine.
Vay şerefsiz.
Sence ben korkudan altıma sıçtım.
E, oyun sesi çok garip ya. Hatta ben e, bir kere ben eskiden oynadığımda Herobrine mod yoktu. Ama beta versiyonu vardı daha o çıkmadan önce. Ne oldu biliyor musun?
Altıma sıçtım, gözleri yok zaten. Bir, bir yere düştüm ben şimdi, labirent gibi bir yere. Ee, tamam mı?
Hı-hı.
Herobrine geliyor, Allah ben kaçıyorum orada sıçıyorum. Ee, sonra bakıyorum Herobrine kayboluyor. Öyle bir şey.
O bir de şey, arkan dönükken sana ağaç sapling'i bırakıyor.
Tamam da o tuzak işte.
İşte onu aldığında bir şey olmuyor ama akşam manyak. Neyse. Arkadaşlar.
Lanetleniyorsun. <laughs>
Neyse tamam bir dakika. Arkadaşlar Sniper'ın böyle bir silahları var. Mesela Combat, Knife, Barrett, Bat. Böyle bir sürü bir sürü şey var. Ben katana'yı alacağım. Hack'le, hack'le oynadığım için bu kadar param var. Dester bu benim klasik silahım. Çok seviyorum, ben bunu kullanıyorum rahatlıkla. Rahatlıkla. Oo, tam ninja oldum. Ninjayım. Konnichiwa. Şimdi uçakla yarışalım, biraz fantastik olur.
Ben ha.
Botlarla oynuyorum. Multiplayer var dedi birisi ama hiç görmedim. Hada. Aa, yüz on canım kaldı. Pompalı az hasar veriyormuş. Oo, kendimi iyileştiriyorum. Çok güzel. İyileştirme yeteneği varmış bunun.
Sencer, biz eğlenceli dakikalar montajı falan yapardık de, yaparız değil mi?
Bilmem ama ben montajlayamıyorum işte, o var.
Ben yaparım.
O sniper! Yeah! Ben niye böyle dedi?
<laughs>
Ay canım az, gebereceğim. Aa!
Eh, tamam yaptım. Montaj bitti.
Neyse canım doluyor ben sniper. Kaan şu an Matrix'i açtım. Havada adamı öldürdüm. Boynu koptu.
<laughs>
Ah, can, can. Oh, matta. Çut, çut, çut.
Mini, Minecraft değil, Minecraft. <laughs>
<laughs> Ee, onun eski adı oydu da ben değiştirdim sonra. Ay geberiyorum ben. Lan adamımıza vuruyor ipne.
Ben biraz
Nerede lan o? Ağzına sıçayım.
Ee, arkadaşlar ben videolarımın altında e, sen, e, bir dakika.
Sıçtım.
Sen, e, Sencer'le Esforlik çekeceğiz dedim.
Açıklama kısmı yani.
Çekemedik çünkü ben silmiştim. Ara verdim ama yükleyeceğim yani.
Ah. Oha!
Oldu.
Adam havadan bir indirdi, göt şat oldu. Bu ne lan?
<laughs>
Vallahi göt şat oldu. Ben bilirim bu işleri.
Ya da Brick Force falan çekeriz Sencer'le. Brick Force yani.
Hani.
Çekemedik ya Sencer.
Aha. Bir tane çekmiştik, o da Kaan'da aksaklık olmuş o yüzden.
He. Freeze'de çekmeyi denedim. Olmadı.
Onunla. Oo! Dibimde de ne doğuyor öküz?
Fenomen otuz iki.
Sabri git. Allah'ım ya, adam önümde doğdu.
Giydim ama hiç iyi olmadı.
Aa, katana gücü. Oo, geberiyorum, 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 geberiyorum. Oh yeah.
<laughs>
Arkadaşlar benim gücümü gördünüz daha demin, bana bulaşanların sonu kala olur.
Oh yeah. <laughs> Neyse. Kral Sey. Sencer bir ev buldum. Evde değil de mağara gibi bir yer buldum da.
Hı.
Böyle kapalı mağara, küçük bir mağara. Yani böyle devamı yok, canavarlar yok.
Vay.
Ben oraya ev kurdum. Yani çok güzel.
Ha, güzel fikir aslında.
Orada şu e, meşaleler yap, yatak.
Oha! Adam bir koydu, herkes uçtu. Ve ben elli level'ım daha ölmedim. Ne güzel. Hada. Dur. Bak, bak. Kaan tamam, müzik yok.
Okey.
Ee, o müziğe girmiyor zaten, copyright gelmez ondan.
Bunu da ben uydurdum zaten, önemli değil.
Uhu. <laughs> Neyse.
Dur bakayım benim evimden.
Yardım. Oo, bir öldü. Ben kaç kişi öldürmüşüm? Oo, bayağı öldürmüşüm.
Ha, evimi buldum.
<laughs> Buldum. Minimap yüklesene.
Ne?
Minimap yüklesene, şey harita oluyor. O haritada herkesi görebiliyorsun. Yani şey işaretleyebiliyorsun bir yer falan.
Yok ya, öyle yapmayayım bence.
Arkadaşlar şimdi ne olsa ben health olsam health'cı.
Ee, elma filan itemlar gitti. Sandıkta da ocak kaldı yani. Başka bir şey yok.
Ha iyi. Türkçe versiyon oynama ya. Türkçe çok kötü.
Niye? Ben Türkçe,
Ya gerçek Minecraft'ın gerçek versiyonu şey. Ee,
İngilizce.
ha işte.
Dur o. Ee, nereden ayarlıyorduk?
Arkadaşlar bu bizim Profesör Doktor Screentis midir nedir anasının o. Ne haber doktor?
Diller nerede burada? Bulamadım. Ha neyse.
Doktorcum ne haber?
Neyse ama Türkçe de iyi oluyor aslında.
Arkadaşlar Medic bu. Canını çok hızlı dolduruyor. Bir de silahlarının bazıları güçlü. Silah dedim kazayla. Silahlarının bazıları güçlü. İki dakikaya video bitiyor söyleyeyim. Aa geberiyor. Koruma götü.
Ben de hiç sorun olmadan indiriyor valla.
Neyi?
Minecraft nasıl oluyorsa yani yama bile atmıyor, direkt giriyor.
Ya benim ekran kartım. Ağzına sıçayım ben ekran kartım. Ne biçim ekranı var. Ama baya güzel.
Sence şu düğmeyi yapamadım. Asansör yapacağım kendime.
Ha. Ama yok, ona piston lazım. Onun yapımı da biraz pahalı. Ya madene inmediğin zaman pahalı da.
Maden nerede lan? Gitmem lazım.
<laughs> Madenler. <laughs> Hayatımda öyle bir şey duymadım. Madenler.
Aşağıda mı? Aşağıda mı?
Aşağıya doğru dümdüz kaz bir yer bulduğunda.
He, Alperen abi de öyle yapıyordu değil mi?
Hı hı. Neyse.
Skyblock'ta dur.
Aa, yok lan, Skyblock mu oynuyorsun sen?
Yok lan.
Ha tamam.
Bir dakika. Şu an hiç item'ım yok. Yapmam lazım yani. Önce odun bulmalıyım.
Sword yap ya, sword yap ilk.
Yok, odun toplayacağım. Aha gece oluyor. Ama ben benim yatağım var yani, önemli değil.
Creeper.
Bo ana.
Tamam, başka channel. Neyse. Anam. Neyse. Bakın arkadaşlar, bu bizim D N A'mız falan filan. Profesör Doktor Çılgın Göt.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, öbür parta geçiyorum. Bay bay.